Efendim Sayın Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı da dinlemişler diye bir açıklama yaptı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz acaba?
Dinlenmeyen kalmamış. Onun için hep açık havada geziyoruz. Özel yetkili mahkemelerin kalktığı dönemde devam eden davalar şimdiye kadar sürdürülmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu süreç içerisinde nereye kadar uzanacağı belli olmayan bir anlayış çerçevesinde hazırlanması düşünülen bu yeni özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasına yönelik uygulamaların özelliğini görmek istiyoruz. Buna ihtiyaç olmadığını bu aşamada ifade ediyoruz. Sürdürülen mahkemelerle ilgili gelişmeleri yakinen takip etmek istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zannediyorum Milliyetçi Hareket Partisi'nin dışında temsil edilen partilerde de bir ortak görüş hakim. Ona da yasayı, daha doğrusu teklifi yasalaştırmak noktasında meclisin bir sıkıntı çekeceğini de ihtimal vermiyoruz. Ama yıllardır devam eden bir mahkemenin Türkiye'nin